Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda size nihayet kurulumunu tamamladığım, sadece birkaç ufak eksik dışında herhangi bir işi kalmayan, artık üretime ve tam anlamıyla hobime başlayabileceğim bahçemin maliyetlerini ve bahçeyi kurarken edindiğim tecrübeleri anlatacağım. Öncelikle bahçenizin evinize çok yakın olması gerekiyor arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca evinize yakın alın ki hayvan beslediğiniz zaman gidip gelebilmek sizi sıkmasın. Bu iş bir eziyete dönüşmesin. Mesela benim bahçem Yeni Mahalle ilçesi sınırları içerisinde. Kapımın önünden bahçeme 5 kilometre tam olarak 3 veya 4 dakikada gelebiliyorum. Bu da tabii beni yormuyor. İstediğim zaman uğrayabilme imkanı tanıyor bana. Bu yaşayarak edindiğim en önemli tecrübe. Yani dönümlerce metrekaresi çok yüksek yerler almaya çabalamak yerine küçük olsun ama beni yormasın, yakın olsun ama küçük olsun mantığından hareketle bahçe seçmenizi öneriyorum. Şimdi geliyorum maliyetlere. En başta alacağımız bölgeye bakan belediyenin bağ ve bahçe yapım konusundaki yaklaşımını araştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bahçe yaptığınız zaman size içerisine işte konteyner veyahut da küçük bir ev kondurma gibi durumlarda sıkıntı yaratmayacak bir belediye seçimi yapmanız gerekiyor. O belediyenin sınırları içerisine girmeniz gerekiyor. Şimdi başlıyorum masraflara. 1, 2, 3 diye sıralayacağım. 1. Benim bahçem tapu harçları dahil bana 73.000 TL'ye mal oldu. Bu bölgede fiyatlar böyle. Kullanım alanı 320 metrekare civarı. Ha bana derseniz ki normalde bu fiyata işte daha uzak yerlerden evime 40-50 kilometre mesafedeki yerlerden birkaç dönüm yer alabilirdiniz. Alırdım ama işte gidip gelmek belli bir süre sonra eziyete dönecekti. Üstüne basa basa söylüyorum size. Yaptığınız iş hobiden çıkıp eziyete dönüşmesin. Bunun için daha büyük metrekare yerine daha yakın bir yer bakın ama gerekirse paranıza göre alın, metrekaresi düşük olsun. Ha, finansal olarak da ileride çok fark etmediğini, hatta şehre yakın yerlerin daha iyi bir yatırım aracı olacağını bir mali müşavir, bir kamu gözetim kurumu bağımsız denetçisi olarak rahatlıkla söyleyebilirim. 2. Arsanın alımına ilişkin tescil işlemlerini bitirip vakit kaybetmeden belediyenin yapı kontrol müdürlüğüne ada ve parsel numarası belirterek geçici bahçe evi yapmak istediğinize dair bir dilekçe veriyorsunuz. Hemen aynı gün etrafını telle çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Telle çevirmenin maliyeti size 2000-2500 lira arasında olacaktır. 3. Tel ile çevirirken bahçenizin Atık su giderlerini, yani foseptik kuyusunun yerini baştan belirlemeniz gerekiyor. Hem derinlik hem de evin hangi tarafına ve mesafesini iyi ölçmeniz lazım. Ben evimin sol tarafına 3 metre uzaklıkta bir foseptik çukuru kazdırdım. Bunun için 1000 TL verdim. 4. Belediyeye taahhütname verip ada ve parseli belirttikten sonra bahçemize bakım amaçlı geçici, yani istendiğinde taşınarak yönü ve yeri değiştirilebilecek 32 metrekareyi geçmeyecek sabit ölçüde bir bahçe evi kuracağınıza dair dilekçe veriyorsunuz. Bu evi de bağ bahçe işleri için kullanacağınızı, devamlı ikametgah amaçlı kullanmayacağınızı beyan etmeniz lazım. Belediyeler kendileri Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne bununla ilgili ufak çapta bir bedel alıyorlar sizden. Ben şimdi ödediğim bedeli paylaşmayacağım çünkü her belediyenin bedeli birbirinden farklı olacaktır. 5. Tüm izinleri alıp bunlara ait belgeleri dosyaladıktan sonra evin cephesini ve su basmanını yaptırmaya geliyor sıra. Su basmanı da yüksekliği çok abartmadan 30-40 santimetrede yaptırıyorsunuz. Bu taraflarda 42 metrekareye kadar izin veriyorlar. Metresi de 100 lira, yani 4200 liraya mal oluyor. 6. Bahçemize yaz ve kış yağışlı havalarda gidip gelebilmek için eğer bahçenizin kapısının önüne kadar asfalt yol yoksa bir patika yolunuz oluyor, araç geçecek kadar bir traktör yolu oluyor. Ben o traktör yolunu düzlettim, üzerine de taş döktürdüm. Bunun da maliyeti bana 1200 TL oldu. 7. Bahçe evi seçimine geldi sıra. Özellikle konteyner evler ilgili yasal bir düzenleme olmadığından imar kanunu kapsamında bile bina tanımına giriyor. Fakat yerinin vinçle değiştirilebilmesi, yönünün değiştirilebilmesi, kendi tasarlayabilmeniz, hatta bir cep telefonu fiyatına neredeyse olması, istendiğinde ikinci el olarak satılabilmesi gibi imkanlarda konteyner evler öne çıkıyor. Ben kendi konteyner evimi 21 metrekare olup musluklarından penceresine, zemininin parkesine kadar kendim tasarladım. Biraz daha farklı bir şey yapmaya çalıştım büyük pencerelerle. Ocak 2020'de 12.000 liraya 10 taksit aldım. Bunun taşınması için de vince 500 lira para ödüyorsunuz. Bahçe evini de aldıktan sonra sundurma, gölgelik, çatı gibi ekstra maliyetler çıkıyor ortaya. Öncelikle belediyeye verdiğim taahhütname gereği evimi istendiğinde yerini, yönünü değiştirmem gerekebileceğinden ve taşınabileceğinden ben 5-6 bin TL verip sundurma yaptırmadım. Neden yaptırmadım? Çünkü bunu evin yönünü yarın belediye şu tarafa çevirin veya az ileri alın dediği vakit o sundurma tamamen çöp oluyor arkadaşlar. Burada tente ile işi çözdüm. Tente daha basit bir çözüm gibi geldi bana. İstendiğinde de ikinci el olarak satılabiliyor. Onu 1700 liraya yaptırdım. 9. Su ihtiyacının karşılanma şekline geldik. Şimdi şöyle, buralarda 140-150 metreden bile su çıkarılabiliyor. Fakat suyun tuzlu çıkma ihtimali yüksek. Bulunduğunuz bölgenin kaya ve toprak yapısı da burada önemli. 5000 litre Lik bir tankı ben 1600 liraya aldım. Yerden yaklaşık 90 santim yükselttim. Hem evin içine hem de damla sulamayla birlikte aynı zamanda klozet suyuna kadar hepsini ciddi bir basınçla veriyor. Hiç kesinlikle mağdur olmuyorsunuz arkadaşlar. Bunun maliyeti de bana 1600 lira oldu. Altına yaptırdığım betonu 600 TL'ye yaptırdım. Damla sulamayla birlikte %50'ye yakın bir su tasarrufum olacak. Damla sulama ve atık su yani pimaş boruları maliyeti işçilik dahil bana 750 lira oldu. 10. Bahçenin yürüyüş yoluna çimlerin arasına su basman ile bostan arasına aldığım karo ve çim taşları, şu gördüğünüz taşlar ve ön taraftaki çim taşları bana yaklaşık her şey dahil 600 liraya mal oldu. Bahçesinde tavuk ve köpek bakmak isteyenler için özellikle de bostanı çevirmek çok önemli. Ben bostanın etrafını çevirdim. Diğer videolarımdan biliyorsunuz. Onun maliyeti de 1200 TL tuttu. Kümese gelince sıfır fiyatları 1500-2000 iken ikinci el siteleri üzerinden alıp tamir edebiliyorsunuz. Ben aldım. Sadece bir shingle çakıp üzerini vernikledik. Bana 550 liraya mal oldu. Gayet de kullanışlı bir tavuk kümesi. Siz de gene bu ikinci el sitelerinden bakabilirsiniz. Köpek kulübesini de Pet Shop'tan değil arkadaşlar. Angel'ın kulübesini şeyden aldım. Ankara sitelerden aldım. 300 lira para verdim. Elektrik konusuna gelince emin olun bahçeniz için çok büyük bir ihtiyaç değil. Ben Angel! Angel tavuğu yakaladı. Angel bırak! Angel! Angel! Bırak kızım. Bu elektrik mevzusunu şarjlı ışıldaklarla çözdüm. Bu ışıldaklar Angel! Angel! Bu ışıldaklar arkadaşlar 10 saat gibi bir süre şarj edilebiliyor. İstenildiğinde gene ben de ne denir ona, el jeneratörü de alabilirim veyahut da solar sistem. Bunların maliyeti de yaklaşık 700-800 lira gibi bir rakam ama ışıldaklarla ben işi çözdüm. Hem içeri hem dışarı monte ettim. Gayet de iyi ışıldıyor. Bunların fiyatı da 350 lira falan tuttu. Evin içine olmazsa olmazımız olan kuzine soba ve bunun bacaları. Yani bu da 700 lira gibi bir rakama mal oldu. Gayet de kullanışlı ve soba yakmanın keyfini size yaşatıyor. Meyve ve dekoratif ağaç maliyetlerine gelince bunlar da çok fazla değil arkadaşlar. Yani yaklaşık peyzaj için aldığım ağaçlar dahil ben bunların hepsine toplasanız 500 lira gibi bir rakama en fazla harcamışımdır. Hortum, el arabası, kürek, bel, çapa gibi aletlere gelince bunlar için de 500 TL gibi bir rakam ayırmanız yeterli. Son olarak su basmanın balkon kısmına şu gördüğünüz ahşap zemini yaptırıyorum. Ahşap görünümlü zemini. Bunun maliyeti de bana arkadaşlar hani malzemelerle birlikte işçilik her şey dahil, etrafına da taş görünümlü bir fayans döşetiyorum. Bana 21 metrekaresi 800-850 lira gibi bir rakama mal oldu. Onun dışında Sonuç olarak şehirden uzak olan yerlerden dönümlerce arsa alıp hayallerinizi ertelemeye çalışmak yerine, daha doğrusu ben onu bile bile lades olarak gördüğüm için çalışmak yerine diyorum. Mutlaka kendinize yakın, küçük, şirin evler tercih edin, yerler tercih edin. Paranıza göre ama hayallerinizi ertelemeyecek derecede hareket etmenizi size öneriyorum. Ve bunları proje kapsamında yapabilirsiniz kendiniz. Herhangi bir dışarıdan yardım almanıza bile ihtiyaç olmayacaktır. Kendi projenizi çizip kendiniz yapmaya çalışırsanız. Çizimlerini yapın, projenize uyun. Bu videolarda da ben size zaten elimden geldiğince bunların yapımıyla alakalı bilgiler verdim. Bunların faydalı olduğunu da düşünüyorum. Çok güzel dönüşler de aldım. Maddeler halinde anlattığım üzere bahçem yaklaşık 110.000 TL'ye mal oldu. Bence insanın kendisine mutlu bir ortam yaratabilmesi için bir araba parası hem de ileriye dönük güzel bir yatırım oluyor. Bu arada sıkı bir takipçimiz olan ve kanalımı Alem FM'den öneren ünlü radyo programcısı Fatih Yıldırım'a da özel olarak teşekkür ediyorum. Ankara'ya geldiğinde de kendisini bahçeme bekliyorum. O zaman tabi buralar biraz daha yeşermiş ve domates, biber, patlıcan, fasulyelerimiz de dökmüş olacak. Kendisine bahçemizden organik sebze, meyve, kavun, karpuz ikram etmek istiyorum. Herkese selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için sabırla. Hepimizin bahçesi, bağı bereketli olsun. Mutlu günler diliyorum.